Evet gençler, yine elektriksel kuvvetle ilgili başka bir örnek. Ben yine soruyu zaman kazanmak açısından tahtaya önceden çizdim. Bakın, soruyu anlamaya çalışalım beraberce. Bir çubuk var. Bu çubuğun bir ucunda eksi Q yükü var. Diğer ucunda artı iki Q yükü var. Bu çubuk bu şekildeyken üç metrelik bir çubuk şu noktasından tavana asılmış ve denir ki bu çubuk bu şekilde cisimlerin ağırlıklarını dikkate almayarak dengededir. Eğer çubuk bu şekilde dengede kalabiliyorsa yüklerin Q bir ve Q ikinin oranı kaçtır? Q bir yükü burada A'da bulunan yükün tam altında. Q iki yükü de artı iki Q'nun yine tam altında. Aradaki uzaklık her ikisi için de D. Burada iki konuyu birleştirmişler. Birisi tork, diğeri tork ve denge, diğeri de elektriksel kuvvet. Soruyu tekrar beraber yine anlamaya çalışalım. Bu çubuk dengede nasıl kalabilir? Normalde, normalde diyelim ki Q iki eksi ise bunu kendisine doğru şu şekilde çeker ve çubuğu şu yönde döndürmeye çalışır. Diğer taraftan Q bir yükü, rengi değiştiriyorum. Yine kendisine şu şekilde bir çekimle, döndürme etkisiyle döndürmeli ki Q ikinin yaptığı döndürme etkisiyle Q birin yaptığı döndürme etkisi birbirine eşit olsun ve ancak o şekilde bu iki döndürme etkisi şu noktaya göre birbirlerini sıfırlasınlar ve cisim orada dönmeden dengede kalabilsin. Aşağı yönde, saat yönünde dönmesi için artı iki Q ile Q iki arasında bir çekim kuvveti olması gerekir. Dolayısıyla burası eksi yüklü olmak zorunda. Tersinde Q bir de aynı etkiyi göstermeli ki onun da çekim olması lazım. Birbirine doğru çekmesi, bu yönde dönmesi için Q birin eksi Q'yu çekmesi lazım. O zaman Q bir de artı yüklü olmak zorunda. Bu denge ancak bu şekilde sağlanır. Daha başlamadan soruyla ilgili ilk veriyi buldum. Q bir ile Q iki zıt yönde oldukları için, zıt e, işaretli oldukları için bunların e, oranları bir kere eksi çıkacaktır gençler. Soruya bakmaya devam ediyorum. Şimdi B noktasında bulunan artı iki Q'nun döndürme etkisi iki kat daha fazla olacak gibi gözüküyor. Neden? Çünkü bakıyorum iki metre uzaklık var. Ki eksi Q'nun uzaklığı bir metre. Mesafeden iki kat kazanmış durumda. Ve buna rağmen diyorum ki ben iki kat daha uzakta olacağı olmasına rağmen, çünkü tork neydi? Torkun formülünü şuraya yazarsak F çarpı D'ydi. Ve sen buradaki D diyorsun ki iki kat daha fazla. Ve A noktası bu iki kat fazla mesafeye rağmen torku eşitleyebiliyorsa, demek ki ben diyorum ki buraya bunun da kuvveti iki kat daha fazladır. Yani buradaki elektriksel kuvvet buradaki elektriksel kuvvetin iki kat daha büyüğüdür. Ve ancak bu şekilde eşitlik sağlanabilir. Sol taraftaki elektriksel kuvveti yazmaya çalışalım. K çarpı eksi Q, şuna eksi Q değil de eksi bir yazayım. Eksi bir çarpı Q bir bölü aradaki mesafenin karesi eşittir. Sağ taraftakinin iki katı, ikiyi yazdım. K çarpı artı iki Q yerine artı iki yazıyorum. Çarpı Q iki bölü yine aradaki mesafe D olduğu için D kare. D kareler gitti. K'lar gitti. Şöyle elimizi yüzümüzü toparlayalım. Q bir eksi Q bir eşittir dört Q iki. Bize sorulan Q bir bölü Q iki idi. Q bir burada kalsın. Q ikiyi buraya getirdim. dört kaldı orada. Her iki tarafı eksiyle çarpayım. Evet. Q bir ile Q iki arasındaki oran dört katmış. Yani Q bir, Q ikiden dört kat daha büyük bir yükmüş. Ancak bu şekilde bu çubuk dengede kalabilirmiş. Eğer dört kat daha büyük olmasaydı, dört kat daha büyük olmasaydı mesafeden dolayı bir metre bunun döndürme etkisi buraya göre zaten iki kat kayıptaydı. Artı yük de artı ikiye eksi bir. Yükten de iki kat daha avantajı var. Toplamda dört kat avantajı vardı bunun. Bu dört kat avantajı kapatabilmesi için bunun tek çaresi Q bir yükünün Q iki yükünden dört kat büyük olmasıydı. Bu şekilde yine mantık yürüterek de bu soruyu çözebilirdik gençler. Şimdi bu konuyla ilgili dört tane soru çözmüş olayım. dört tane örnek çözmüş olayım. Bundan sonra elektriksel alana geçeceğim. Elektriksel alan, elektriksel kuvvetin devamında olan bir konu. Elektriksel kuvveti anlayan elektriksel alanı hayli hayli anlayacaktır. Onunla ilgili de örnekler çözdüğümüz zaman her iki konu daha iyi pekişmiş olacak. Yani burada dört örnek bırakıyorum ama elektriksel alan konusuyla da ilgili çözeceğim örnekler elektriksel kuvvet konusunu da pekiştiren örnekler olacak. Yine yeterli mi olacak? Hayır, yine yeterli olmayacak. Okul açıkken de size söylüyordum. Sınıfta çözdüğümüz örnekler asla yeterli değil. Çünkü yüzlerce çeşit, aynı konuyla ilgili yüzlerce çeşit örnek sorular var. Farklı tipte sorular var. Ne kadar farklı tipte sorular çözerseniz büyük sınavda o kadar rahat edeceksiniz. O kadar daha güçlü gireceksiniz. Yani iş gençler yine sizde bitecek. Okul zamanı derdimizi anlatamadık size ama şimdi inşallah anlatacağız. Anlatmamız gerekiyor. Zor bir süreçten geçiyoruz. Bu zor süreci lehimize çevirmemiz gerekli. Lehimize çevirmemiz için bakanlık gerçekten büyük bir adım attı. O zaman bize düşeni de biz yapalım. Bakın örneklerle anlatmaya çalışıyoruz. Konuyu bir şekilde videoyla anlatmaya çalışıyoruz. E B A'dan yayınlar devam ediyor. Takip etmeye bakın. Yetişemediğiniz yerde, anlayamadığınız yerde bana, beni ulaşabileceğiniz, bana ulaşabileceğiniz ben yolu size göstereceğim. Bana ulaşmaya çalışın çözemediğiniz örnekleri ama mutlaka mutlaka size verilenden daha fazlasıyla yetinmeye çalışın. Yani bizim verdiklerimiz çok sınırlı, verebildiklerimiz çok sınırlı. Bütün soru tiplerini bizim size çözmemiz mümkün değil. Zaten bunu yapabilseydik bu yarışmanın bir anlamı olmazdı. Burada öğrencinin kendisi, başrol sizsiniz. Hani öğrenci odaklı eğitim vardı ya, işte tam anlamıyla öğrenci odaklı eğitim olacak bu olay. Eğer bu süreci iyi yönetebilirseniz, iyi planlayabilirseniz ki bu en önemli mesele, anahtar kelime bu, planlamak. Bu planı doğru ve sadık bir şekilde uygulayabilirseniz bu süreçten siz karlı çıkacaksınız.
Tekrar aynı şeyleri söylüyorum ama lütfen rica ediyorum, bol bol soru çözün. Çözemediğiniz zaman pes etmeyin. Uğraşın. Uğraşmanıza rağmen yapamıyorsanız ben gerekirse, gerekirse bir şekilde, bir şekilde size yardımcı olacağım. Lütfen, lütfen çok örnek çözmeye bakın gençler.